Herkese merhaba. Nefis bir kurabiyemiz var. Mis gibiden portakallı anne kurabiyesi tarifi. Öncelikle hamuru hazırlarken margarini ya da tereyağını hangisiyle yapacaksanız oda sıcaklığında bir süre bekletin, o yumuşasın. Eğer sert şekilde koyarsanız onu hamura yediremezsiniz ve fırına verdiğinizde kurabiyeniz yayılır, e, ve böyle sert taş gibi olur. Onun için mutlaka birazcık oda sıcaklığında bekletin, yumuşasın. Üzerine sıvı yağ koyuyoruz, şeker ilave ediyoruz. Ardından kabartma tozu, vanilya ekliyoruz. Portakal kabuğu rendesini e, ilave ediyoruz. Bir portakalı güzelce yıkayın ve kabuğunu rendeleyin güzelce. Sonra portakalın suyunu sıkın. Yarım çay bardağı kadar portakal suyunu ilave ediyoruz. Yumurtayı ekliyoruz ve un ilave etmeye başlayacağız. Unu eklerken yavaş yavaş ekleyin. Ben malzeme miktarında, malzeme listesinde e, videonun başında un miktarı veriyorum ama bu yaklaşık un miktarıdır. Bütün tariflerde bunu böyle değerlendirin. Çünkü gramla tarif verilmiyorsa eğer, yani yumurtanın gramından tutun, tüm malzemeler gramla verilmiyorsa un miktarını kontrollü olarak eklemelisiniz. Aksi takdirde az gelebilir ya da çok gelebilir. O yüzden yavaş yavaş ilave etmenizde fayda var. Bakın gördüğünüz gibi yoğuruyorum ama çok iyi yoğurmanız lazım. Çünkü o toz şekeri de yedirip tamamen eritiyorsunuz şu anda yoğururken. Sonra yavaş yavaş un ilave etmeye devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi toparlandı. Elime artık yapışmıyor hamur ve elimdeki hamuru da dahil ediyorum ve çok güzel pürüzsüz bir hamur elde ettim. Hamurdan e, yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimle yuvarlıyorum ve toz şekere batırıp yağlı kağıt serili tepsiye diziyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri pembeleşene kadar pişirebilirsiniz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.